Kalbin dışını temizlemek. Kalbin dışını temizlemek. Nasıl temizlemek? Şimdi burada içki içen kimse yok. Haram ya. İçki içmiyoruz. Zina yapmıyoruz. Allah kusurlarımızı affetsin, ufak tefek günahlarımızı. Ama gıybet, yalan, dedikodu, bunlar içkiden daha büyük günah ama en iyisini de biz yapıyoruz. İşte kalbin dışını temizlemek bu demek. Kalbin dışını temizlemek, kalbimizi gıybetten, hasetten, dedikodudan, yalandan, kinden, nefretten, ne varsa hastalık olarak manevi hastalık adı altında ne varsa onlardan temizlemek demek. Bu en üstün bir alt derecesi. Ve bu temizliğe kavuşamazsak biraz ahirette işimiz zor olacak. Çünkü diyor ki hadis-i şerifte, kalbinde zerre kadar kin olan, dikkat edin bakın, zerre kadar. Kalbinde zerre kadar kin olan cennetin kokusunu duyamaz diyor Resulullah Aleyhisselam.